Güzellerim, hayırlı sabahlar, hayırlı günler canlarım benim. Ben geldim evlerinize, sizler de benim evime. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün hep beraber portakallı irmik tatlısı yapacağız güzellerim. Hadi gelin malzemelerimizi sayalım hep beraber. Burada iki yüz milimlik bardakla üç bardak irmiğimiz var. yüz yirmi beş gramlık çay bardağıyla sıvı yağımız var. yüz gram tereyağımız var. Bunlar kavrulacak güzelce. İsterseniz fındık, fıstık hangisini koyarsanız, ben ceviz tercih ettim. İçine ceviz koyacağım. Burada da iki yüz milimlik bardakla iki bardak, bir de yarım yüz milimlik iki buçuk. iki yüz milimlik bardakla iki tane portakalımız var. Kaç portakal gitmişti buraya? Portakallarım dört taneydi. Küçük olduğu için dört portakaldan iki yüz milimlik bardaklarla çıktı iki tane. Burada da portakalın bir tanesini dışını rendeledim güzellerim. Şimdi ocağımızın bunu da üstüne süsleyeceğim güzelce irmiğimizi. Ocağımızın başına geçelim. İrmik tatlımızı yapalım hep beraber. Kızlar şöyle ocağımızı yakalım. Böyle bir tencere aldım ben, tava değil de güzelce şeyini, şerbetini falan dökünce taşma olmasın diye. Bismillahirrahmanirrahim. Önce irmiklerimizi koyalım. Şu şekilde. Tereyağımızı biraz sonra koyacağım. Sıvı yağla biraz kavuracağım kızlar. Koku olmaması için yağı önceden yakmadım. İrmiğiyle beraber koydum. Önce sıvı yağı koyarsanız koku oluyor kızlar. Bu şekilde kavuralım. Biraz kavurayım beş on dakika. Ondan sonra tereyağısını koyacağız kızlar. Ne kadar sürede kavursak o kadar onu söylerim ben sizlere. Bu şekilde. Çelikte kavurmamız çok güzel oluyor. Teflon tavada yapılırsa yanmalar oluyor güzellerim. O da irmiğimize zarar verir. Bu şekilde. Ocağımı şimdi hızlı ateşte. Birazdan ısınsın irmikler, kısık ateşe alacağım. Böyle kavuracağız kızlar. Hep beraber. Bugün de irmik tatlısı yapalım dedik. Akşamlar uzun malum, çayın yanında yiyecek içecek aparatör şeyler aranıyor.
Güzelce kışa yakışır bir portakallı irmik tatlısı yapalım dedim. Yazın irmik tatlımız dondurmalı, kışın portakallı kızlar. Bu şekilde ben kavurmaya devam edeyim. Biraz uzun sürer bu. Kızlar bayağı kavruldu. on dakika oldu. Tereyağımızı atıyorum şimdi. Küçük ateşe aldım ben bu arada irmiğimizi. Göstereyim şöyle. Güzelce kavrulursa güzel bir helva elde edeceğiz kızlar. Böyle yakından gösterebilirsin kameramanım. Biraz da tereyağımızla kavuracağız bu şekilde. Kızlar şimdi şerbetini yapacağız. Şöyle irmiğimiz bayağı kavruldu. Bunu bu tarafa aldım. Şimdi iki buçuk bardak suyumuzu koyacağız. Sizlere görsün diye bardaklarla gösteriyorum. Dilim sürçtü bile yine bugün. iki yüz milimlik bardakla iki bardak, bir de yarım bardak kızlar. Şekerimizi koyalım. Bu da iki yüz milimlik. Bu da yüz gram. Gram diyorum, yüz milim. iki bardak da portakal suyumuz kızlar. Eriteceğiz, kaynayacak, hemen söndüreceğiz. Ateşimizi yaktım ben. Bu şekilde şöyle şerbetimizi eritelim. Helvamız da bu arada çok güzel kızardı. Altını söndürdüm şu anda. Yakından gösterebilirsin kameramanım. Kameramandan nasıl gözüküyor bilmiyorum da çok güzel renk aldı. Şerbetimiz bir kere bir taşım kaynayacak. Şekerimiz eriyecek. Hemen söndüreceğiz. Portakallı irmik tatlısı yapıyoruz bugün de. Hep beraber. Ortalayayım mı? Kızlar tatlımızı bir taşım kaynattım. İrmiğimizin altını söndürdüm. Şimdi bu sıcak olduğu için geriden dökeceğiz kızlar, altını söndürdük. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu şekilde.
En tehlikelisi burası kızlar. Biraz kapıyı açabilirsin. Altı sönük olduğu halde taşmalar olabiliyor. Geriden tut biraz kameraman. Buhardan. Altını şimdi açacağız kızlar. Suyunu çekmesi için kapıyı biraz daha aç. Bu şekilde harika oldu. Birkaç dakika böyle kaynayacak. Ondan sonra demlemeye vereceğiz hep beraber. Çok güzel aldı kıvamı. Harika oldu kızlar. Bu şekilde iki üç dakika suyunu çekenece kaynatacağız. Ondan sonra demlemeye vereceğiz. Yavaş yavaş suyunu çekecek. Biraz altını kısalım. Görüyorsunuz mu? Koyulaşmaya başladı. Demleniyor yani. Birazdan kapağını kapatacağım. Dinlenecek. Harika oldu kızlar, mis gibi. Şimdi portakal kabuklarımızı bir tane içine atıyoruz. Şu şekilde cevizimizi de atıyoruz kızlar. Temin de söyledim, ister fındık, ister fıstık, ister ceviz, herhangi elinizde ne varsa helvanızın içine irmik tatlınızı atabilirsiniz. Suyunu çekti. Rengi çok güzel oldu. Nasıl gözüküyor oradan kameramanın rengi? Güzel mi?
Çok güzel. Yiyene afiyet olsun.
Değil mi? Buyurun gelin hep beraber yiyelim kızlar. Kapağını kapatalım.
Hı. Demlensin. Serviste görüşelim kızlar. Kızlar, helvamız dinlendi. Size kıvamını göstereyim. Şunu şöyle koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gördünüz mü? Harika oldu. Şimdi hep beraber servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şu şekilde. Mis mis. Portakallı irmik helvamız. Çok güzel oldu kızlar. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Bu şekilde helvamızı çok güzel oldu. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çıkartabiliriz. Hı. Bir tane daha yapalım. Çok güzel oldu kızlar. Çok güzel de dinlendi. Fazla beklemediğim için yarılmalar oluyor helvamızda. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde harika oldu kızlar. Şöyle sıcak.
Sıcak taze oluşundan çatlıyor.
Evet. Evet, çatlamalar oluyor. Şu şekilde cevizli, portakallı irmik helvamızı bu şekilde sizlere sunum yapmak istedim kızlar. Harika oldu.
Gördünüz mü? Mis mis. Kaç dakika kavurmuştuk onu söyleyecektim.
otuz dakika.
otuz dakika değil mi?
Yarım saat.
Unuttuğum yerde eşim yardımcı oluyor bana. Gördünüz mü kızlar? Harika oldu. Portakallı irmik tatlımız, helvamız yani tatlımız diyorum.
İrmik helvası.
İrmik helvası. Harika oldu. Mis mis. Bugün de hep beraber irmik helvası yaptık güzellerim. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir. Beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum güzellerim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun.